Merhaba arkadaşlar. Bu akşam sürprizlerimiz var. Sizinle paylaşalım. Gerçek yüzme şampiyonları. Ehe, bu da ne varmış? Doğuştan şampiyon. Bakalım yüzecekler mi? Ha? Buna biraz su ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, suyu ekledik. Seviye yükselttik. Evet, şampiyonlar yüzmeye başladılar. Allah bunları doğuştan yüzücü yaratmış. Bu sabah çıktılar yumurtadan ve şu anda yüzüyorlar. Bunlar bizim için önemli. İlk bu senenin ilk ördek yavrularımız. Süper yüzücü olma yolunda devam ediyorlar.
Ne neredesin babaş? Neredesiniz? Oy size kurban olayım. Sen ne sevimlisin böyle. He, siz nesiniz böyle bu? Ha, kaçacak mısın sen? Ha?
Artık dalmayı da Alperen olsaydı o dalmayı öğretirdi bunlara.
Çocuğu. Gözü.
Ördekler sahiplerini tanıyan hayvanlardır. Tavuklar e, tanımazlar. Ama ördekler e, sahiplerini gerçekten tanırlar. Kümese girdiğin zaman senin yanına gelirler. Yem versen de vermesen de. Ama yabancı biri geldiği zaman e, ondan uzaklaşırlar, yaklaşmazlar. Ördeklerin öyle bir özelliği var. E, evde büyüttüğün zaman peşine kuzu yavrusu gibi veya köpek yavrusu gibi peşine gezer ördekler. E, böyle bir özellikleri var ördeklerin. Allah'ın yarattığı en mükemmel hayvanlardan bir tanesi.